Merhaba sayın izleyiciler. Bugün STARFIT Aktif Yaşam Kulübü'nde Huriye Hanım'ın öğlen yemeği hazırlayışını sizinle paylaşıyorum. Size söyleyecekleri var ve size anlatacakları var. Söz sizde Huriye Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Sabahleyin shake'imizi, her şeyimizi, Herbalife gıda takviyemizi aldık. Şimdi öğle yemeği hazırlıyoruz. Ben kendim köyde büyüdüğüm için her şeyi ailemden öğrendim. Ben şu anda ev makarnası, kendimiz yaptığımız erişteyi hazırlıyorum. Tereyağla kavuruyorum şu anda belli bir miktar. Sonra üstüne sıcak su dökeceğim. Öyle bol salatayla yeşillik şart. Bunu beraber Andaç Bey oğlumla beraber yiyeceğiz. Kolay kolay dışarıdan yemek yemem. Tencere yemeğini çok seviyorum. Kendim yapıyorum. Alo paket hayatımda yemedim, yemem de.
Huriye Hanım, bu yapmış olduğunuz makarna ile ilgili biraz bilgilendirme yapar mısınız?
Efendim? Evet, bu makarna biz kendimiz evde yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar organik yumurta bulmaya çalışıyoruz. Bu şimdi olmuyor. Ağustos'ta falan, Eylül'de oluyor bunlar. Kendimiz açıyoruz, kendimiz kurutuyoruz. Ve ayrıyeten makarnalık un vardır. Onu alıp eliyoruz, hazırlıyoruz. Sert bir hamur oluyor bu. Açması da zaman alıyor. Kimisi sacın üstünde pişiriyor birazcık alt üst keti. Kimisi de normal çarşaf serip yerde havalanıyor, kesiyoruz sonra.
Bu makarnayı tedarik etmek isteyen olursa bu konuda yardımcı olur musunuz Huriye Hanım?
Çok zor. Ben buradan daha eskiden çok yapıyordum burada. Bu iş yaptım. Makarna yaptım, börek yaptım.
Yönlendirmesini yapabilir misiniz?
Yönlendirmesi buluruz da tabii biz gibi yapan herkes olmuyor. Ben yumurtaları bile yıkardım.
Evet, o konuda çok titizsiniz biliyorum.
Yıkardım yumurtaları. Ondan sonra tek tek kırar.
Şimdi salatamızda neler yapacaksınız?
Salatamıza şimdi pancar rendeleyeceğim bir tane.
Elleriniz dert görmesin. Çiğ pancar.
Çiğ pancar. Ondan sonra bir tane turp rendeleyeceğim. Havuç soydum, rendeleyeceğim. İki diş sarımsak ezeceğim. Soğan doğrayacağım. Marul doğrayacağım.
Bu salatayı yaparken hangi noktalarda bilinçli bir şekilde bu salatayı değerlendiriyorsunuz yaparken?
Salata genelde şimdi ben çocukluğumuzdaki yediğimiz gıdalar yok. Onu da söyleyeyim. Onun için Herbalife bu kadar ihtiyaç haline geldi. Bizim yediğimiz çocukluğumuzdaki marul yok şu anda. Şurada ortaları böyle sarımtırak olduğu zaman yıkandığında bilin ki zirai ilaç döküldü, hormon var.
Aklıma gelmiyor. Glifosat diye bir zira ilaç var. O atılıyor. Bunlar eskiden yoktu. Biz tarlada kendimiz marul çıkarırken yerdik yani hiç aramazdık doğal haliyle. Onun için şu anda isterseniz sirkeye katın, isterseniz yemek sodasına katın, çıkmıyor. Çekirdeğine varana kadar bu glifosat ilaç yerleşiyor ve hepimize zarar veriyor zamanla. Karın ağrısı, sindirim problemi yaşayan çok insan var. Muhakkak eğer karbonhidrat, şu anda makarna yiyeceğimiz için karbonhidrata giriyor. Mecburen yeşillik yiyeceğiz. Et yediğimiz zaman da yeşillik yememiz lazım. Yoğurt kesinlikle et yendiği zaman yenmez. Sebze yemeğinde yersin yoğurdu. Ama çoğu insan akşam et yenmez. Bizim aldığımız eğitime göre. Bunlar zaman alıyor tabii. Hemen 2 dakikada öğrenilmiyor. Bir insanın metabolizmasını düzeltmek için 3 ayımızı alıyor.
Yeşilliğin, salatanın insan vücuduna ve bağırsaklara olan faydası hakkında birkaç kelime söylemek isterseniz izleyicilere neler söylemek istersiniz Huriye Hanım?
Benim uzun zamandır bir danışanım vardı. Şehir dışındaydı. Bir türlü ona öğlen yemeğini atmasını rica ediyordum. Ama bir türlü en son beni itiraf etti. Aşırı sindirim problemi yaşıyordu. Yeşillik hem üşeniyorum hazırlayıp yemeğe hem de sevmiyorum ben yeşilliği diyordu. Hamur işini çok seviyordu. İnan çok fazla kilosu vardı ama ben inan bir yılda 5 kilo zor verdim. Benim yeşillik hayatım çocukluğumdan, ben çiftçi çocuğuyum. Bahçede çapağı yaptığım zaman soğan olsun, marul olsun, içinde çıkan baharda semizlikleri, doğal bunların hepsi. Ben Honaz gibi yerde büyüdüm, Denizli Honaz'da büyüdüm. Her şeyin doğalını yedik. İnan akan sulardan bile su içtik. Herhangi bir kimyasal yoktu. İyi ki öyle bir çocukluk yaşamışız. Şimdi yok arkadaşlar. Şimdiki çocuklarımız Allah bilmiyorum, anne baba çok uyanık olması lazım. Biraz da emek vermesi lazım. Çocuklara hadi bakkala alın şu parayı gidin dememesi lazım. Ama tabii ki kendi karar, ben fikrimi söylüyorum. Öğlen muhakkak tencere yemeği olmak zorunda. Alo pakette hiçbir işimiz yok.
Öğlen yemeği neden olmak zorunda? Bu konu hakkında bizi bilgilendirir misiniz? İnsan vücudundaki etkilerini. Çünkü günde iki öğün şey tükettiğimiz zaman çiğneme refleksini kullanmıyoruz. Besinleri almamıza rağmen.
Yani
Lakin öğlen normal bir besin alırken çiğneme refleksindeki tükrük enzimleri olan amilaz enziminde vücudumuza katkı sağlıyoruz.
öğlen muhakkak
Bu konu hakkında birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
katı gıda da yememiz lazım.
Sıvıdı zaten Herbalife, sıvı bir gıda. Ama hücresel bir beslenme. Çiğnememiz yok, doğru. Hepsini içiyoruz su içer gibi. Aynı zamanda puding de yapıyorum ben normal böyle sütlaç gibi. Ama tabii herkes dediğim gibi kişiye özel olduğu için farklı davranıyoruz. İnsan isteğine göre hareket ediyoruz. Alıştırana kadar dedim ya 3 ayımızı alıyor. Katı gıda da yemek zorundayız. Metabolizmayı düzgün tutmak için, çalışmak için. Yemeğin üstüne şu sıcak su döküyorum. Soğuk su döktüğün zaman tekrar eski haline döner. Elimden geldiği kadar yemeklerin içinde kaya tuzu kullanıyorum.
Değerli arkadaşlar, size ben kısa bir bilgilendirme vereyim. Herbalife kullandığımızda aslında bir nevi de su diyeti gibi bir diyet uyguluyoruz. Çünkü sabah hızlı bir şekilde aldığımız şey midede fazla bir süre beklemeden hızlı bir şekilde ince bağırsaklara geçiyor. Mideyi yormuyor ve hücresel beslendiğimizden, bol su tükettiğimizden dolayı da hızlı bir şekilde de bunun sindirimi gerçekleşiyor ve kalın bağırsakları geçiyor. Ve vücut toksit dediğimiz olayı vücut toksitlendirme yapmıyor. Vücudun toksitlendirmesi aldığımız besinlerin midedeki sindirim enzimlerinin doğru çalışamaması, sindirim sisteminin yaratılıştan gelen besinleri doğru şekilde alamadığından yanlış bir sindirim serüvenin içerisine girmesi midede ve ince bağırsaklara erimeden, midede erimeden besinlerin alınarak sağlıklı olmayan veya sağlıklı besinlerin alınarak vücudun belli bir zaman içerisinde toksitlenmesine sebebiyet veriyor. Herbalife'da biz öğlen katı gıda tükettiğimiz için katı gıdaların sindirilimi insan vücudunda ortalama 10 ile 12 saat arasında, dışkılama da 24 saat içerisinde gerçekleşiyor. Sağlıklı bir insanın dışkılaması, katı dışkılaması günde en az bir veya iki defa alması lazım. Kabızlık yaşamayanlar için. Salata dediğimiz olayda lif yapısı yüksek, sindirilebilirliği Yüksek bir besindir salata. Karbonhidratça düşük, kalorice düşük bir beslenme şeklidir.
Evet. Posa.
Vücudu aynı zamanda temizler, detoks görevini görür. Bağırsaklardaki bakterileri besler, yararlı bakterileri, hazımsızlığı azaltır ve açlık hissini düşürür. Yani kandaki glisemik indeks dediğimiz şeker oranı düşürür, pankreası rahat çalışmasına sebebiyet verir. O yüzden beslenme tam bir beslenme olması lazım. Sadece midemizden girilen besinlerin mideyi doldurması değil, sağlıklı bir besin. Şurada Huriye Hanım'ın yapmış olduğu doğal eriştenin içerisinde kendisinin burada görmüştüm. Nereden baksanız tam 10 saat boyunca tereyağını sade yağa dönüştürerek sade yağ kullandı. Doğal kaya tuzu var ve doğal yapılmış erişte var. Yani bir de bu yapmış olduğunuz erişte sadece beyaz undan yapılmadı değil mi?
Hayır. Makarnalık un var sarı. Özellikle çıkıyor zamanında ki var.
Sarı buğday unundan, kepekli sarı buğday unundan değil mi?
Evet, makarnalık.
Kepek var mı içerisinde?
Kepek yok ama çok farklı bir un. Her zaman ben börek de yaptım geçen gün.
Gluten hassasiyeti olanlar için de kullanılabilir mi?
Evet. Kullanabilirler ama dediğim gibi.
Yani sonuçta marketteki beyaz una göre gluten oranı illaki düşüktür değil mi?
Düşük, evet.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi birazdan öğle yemeği yiyeceğiz. Saat şu anda 12. Bizim sofraya oturmamız saat 12.40 gibi olur. Sofradan kalkmamıza saat 1. Akşam üzeri de saat 6 gibi en geç shake'imizi içiyoruz. Sonra yatıncaya kadar da bol su tüketiyoruz. Kullanmak isteyenler de akşam kalp ürününü kullanıp sağlıklı bir şekilde mutlu mesut uyuyorlar. Doğru değil mi Huriye Hanım?
Çok doğru. Ben hepsini harfiyen uyguluyorum. Yaşım 65. 21 seneyi bırakıp 22 seneden beri kullanıyorum Herbalife'ı. İyi ki var. İyi ki çıkmış. Öbür türlü ben Herbalife'ı yemeseydim şu anda hayatta yoktum. Bu kadar netim. Başta Allah, sonra canım başımın tacı sponsorum. Ve gösterdikleri gibi devam ediyorum.
Sıvı tüketmenin, sulu gıda almanın ve sıvı olarak ince bağırsakları hızlı bir geçiş yaparak mideyi yormadan hızlı bir emilim sağlayan bu besinsel dengeli beslenme modelini bir daha söyler misiniz? Kaç seneden beri kullanıyordunuz Huriye Hanım?
21 sene bitmek üzere 22 seneye gireceğim. Ve dediğim gibi çok seviyorum. En az 5 doktordan kurtuldum. Bir torba ilaçtan kurtuldum. Hiç doktora gitmiyorum. Çok şükür bin şükür. Koçsuz bu iş olmaz. İlle bir yardımcı olacak bir kişi şart.
Onun için yani kendi başına herkes internetten aldığı Herbalife'la bizim çalıştığımız gibi çok farklı. Kandırılıyorsunuz. Tabii karar sizin, ben sizin fikrinize saygı duyuyorum. Ama sonra Herbalife'ı kötülemeye kalkıyorsunuz. Herbalife'ı kötülemeyin. Hata biz insanoğlunda. Herbalife'de hata yok. Gerçek Herbalife. Ama internetten aldığınız zaman sizi takip eden yok. Nasıl yiyeceksiniz bilmiyorsunuz. Ne kadar su tüketeceksiniz bilmiyorsunuz. Neyi ne zaman yiyeceksiniz bilmiyorsunuz. Ben burada Denizli merkezde çok karşılaştım. Kimisi çikolatalıyı seviyor. Cezvede koyuyor bir tatlı kaşığı. Kahve gibi pişirip oturup içiyor, beğenmiyor. Olmaz zaten. Kimisi oturup kuru kuru yiyor. O da olmaz. Koçsuz bu iş olmaz. Biz doktor değiliz, diyetisyen değiliz. Biz yaşam koçuyuz. Ama dinlerse tabii kişi. Dinlemezse çok zorlanıyoruz bazı kişilerde. Dinlemediği zaman biz de yapacak bir şeyimiz yok. Biz sonuç odaklıyız. Biz paraya bakmıyoruz. Ben ne kadar para versem, ne kadar diyetisyene gitsem 70 kilo hiç kimse beni verdiremezdi. Bana bir unutmuş. Neyse doğrarım. Kapattın mı?
Kaydediyorum şu anda.
Bunu da çekebilirsin.
Onu da çekeceğim. Sen işine bak Huriye Hanım.
Şunu çekelim.
Bakın değerli arkadaşlar.
Her şey gerçek, her şey resmi. Ama tabii ki herkes yine paşa gönlü bilir.
Bu kapıya, bu hayatım boyunca yaptığım en anlamlı davranış bundan 3,5 ay önce bu kapıdan içeri girerek hayatımın değişme noktasındaki almış olduğum karardı.
Adım at.
Bu konuda da hiç pişman değilim. Bilinçli bir insan olarak ve de gözümüzün dibinde bir yaşam alanı var burada. İnsanın önemli olan gördüğüyle ve yaşadığıyla hissetmesi lazım. Sağ olsun Huriye Hanım bu konuda bize güzel bir koçluk veriyor. Ben şöyle söyleyeyim. Zamanında kuş gruplarında beslenme koçluğu yapmıştım. Kanatlı beslenmesi üzerine. Bunun gibi bir koçluk sistemi vardı. Asla yardım almadan beslenme ve koçluk maalesef yürümüyor. Huriye Hanım da bize bunu gösteriyor. Hem kendisi örnek oluyor hem de bize faydalı bilgiler edindirmemizi sağlıyor. Teşekkür ediyoruz Huriye Hanım'a. Söylemek istediğiniz bir şey var mı son kez sayın izleyicilerimize Huriye Hanım?
Söyleyelim. Bizim insanlarımız ne hikmetse üşeniyorlar. Sabahleyin geç kalkıyorlar. Ve günde 2 öğün yemek yiyorlar. Metabolizma öyle bir metabolizma değil. Herkes vaktinde kalkacak. Biz Müslümanız zaten. Onu ben bir şey yapmam da. Güneş doğmadan herkes ayağa kalkmak zorunda.
Kahvaltı 8 ile 9 arası bitmeli. Düzenli bir şekilde. Çoğu ben burada park yakın. Çok gidiyorum, ben de yürüyüş yapıyorum. Herkes yürüyüş yaptıktan sonra dönünce pastanelerden simit, bir torba simit alıp gidiyor. Ben kilo veremiyorum. Veremezsiniz çünkü bir simitte 4 tane ekmeğe bedel. Susamıyla beraber bir ekmekte, bildiğimiz has ekmekte 17 tane kesme şeker var. Ben şeker yemiyorum ama yine şeker yiyorlar. Ben ekmeği hayatımdan çıkardım çünkü çocukluğumuzda yediğimiz un yok. Olsa da yesek. Kendimiz yapıyorduk çünkü ben çiftçi çocuğum. Kendi buğdayımızı öğütüyorduk, yiyorduk. Su değirmeninde, elektrik değirmeninde çok çeşit katkı maddeleri var. Kendinizi araştırın. Yiyorsunuz tabii, yedikten sonra kilo veremiyorum. Akşam da gün ışığı bittikten sonra oksijen bittiği için ne yerse yiyip de oturduğumuz için yağ yapıyor. Kimisi bütün gün ben yokum, akşam evdeyim de ne varsa hazırlanıyor. Mecburen yeniliyor. Yenen de sonra kilo yapıyor tabii ki. Sindirim problemi yapıyor, hastalık yapıyor. İnanın hastalık yok, hasta var. O da beslenmekle alakalı. Herbalife kilo ile hiç bilgisi yok. Ben 6.30-7'den sonra ağzıma bir şey koymuyorum. Bol su içiyorum. Evime gittiğim zaman kalpimi biliyorum. Bir şey en az bir 250 gram yine su, pardon 500 gram su içiyorum. Başka bir şey ağzıma da katmıyorum sabaha kadar. Sabahleyin kalkışım da 4 her gün. 3.30-4'te ben uyanıyorum. Vücut dinç oluyor. Hiçbir zaman yorgun değilim. Ne bahsetsem dediğim gibi kendiniz yaşamanız lazım. Ben 21-22 yıllık hayat hikayemi tek tek anlatımı ne zaman yeter, ne de benim zamanım yeter, ne de sizin dinleme zamanınız var. Adım adım öğrenmek zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Sağlık isteyen, sağlık istemeyen. Hastaneler de çok, doktorlar da çok.
Huriye Hanım, en son ne zaman grip oldunuz hatırlıyorsunuz mu?
Hayır, hiç olmuyorum. Hiç grip olmuyorum ben.
Peki neden grip olmuyorsunuz?
Herbalife sayesinde doğru beslendiğim için suyumu vaktinde içiyorum, vitaminlerimi içiyorum. Her şeyi vaktinde yapıyorum. Onun için çok seviyorum. Her zaman söylüyorum ya, benim için yaşama sebebim. Hayata döndüm.
65 yaşındaki bir bayan olarak kendinizi ruhen kaç yaşındaymış gibi hissediyorsunuz?
Ben mi? 30. Daha da gencim yani, ben diyorum ya. Benim sınır yok benim için. Yeter ki yol gösteren olsun. Bilmediğim daha çok şey var. Bunu hiç zaman inkar edemem. Ev hanımıydım. Ama bilmiyordum böyle güzel bir şeyle karşılaşacağımı. Şükürler olsun Rabbime. İyi ki var Herbalife.
Olacak.
Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
65 yaşındaki özgür bir bayan olarak senelik olarak nasıl bir sosyal etkileşim içerisindesiniz ki Herbalife ile hayatınızda senelik olarak bir değişiklik içerisine giriyorsunuz? Nerelere gidiyorsunuz? Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz?
Nerelere gidiyoruz?
Geziyorsunuz mu?
Evet.
Tozuyorsunuz mu?
Evet.
Herbalife sadece burada bu dört duvar arasında mı yaşanıyor sizin için?
Beraber çalıştığımız sponsorumuz var hepimizin ayrı ayrı ve 6 ayda bir normal kendi şeyimiz var, akademimiz var grup olarak. Bir de her sene Şubat 7, 8, 9 nasıl denk geliyorsa tatile denk gelmesin, sömestr tatiline diye. Denk gelmiş. Turp. Onu da şimdi Allah nasip ederse yakında gideceğiz. Her sene bir şirket eğitimimiz var. Ve her haftada eğitim almak için gruplarımız var. Telegram'dan. Çarşamba akşamları isteyenler bizi telefonlarına atabilir. Biz de onlara link atarız. Kendileri girip girsinler. Eğitimsiz hiçbir şey olmuyor. Bizim Herbalife bitmeyen bir üniversite arkadaşlar. Öğrenmenin yaşı yok. Ben ilkokul mezunuyum. Ama sponsorum ne derse hiç sözünden dışarı çıkmam. Benden daha üst çünkü 2 tane üniversite bitirmiş. 22-23 yıldan beri bu işin içinde. Ben onun daha ayağımın tozu bile olamam. Çok seviyorum sponsorumu. Allah başımızdan eksik etmesin. Başkanlık takımı Sayın Alparslan Kurban. Benim yaşama sebebim. Allah ondan razı olsun. Ailesine bağışlasın, eşine, çocuklarına bağışlasın. Ben her zaman için onun baş tacım. Ona sormadan nefes almıyorum gerçekten. Allah razı olsun. Doğru insan çok önemli. Zaten Herbalife'in zaman zaman hepimiz yaşıyoruz. Siz de duyuyorsunuzdur. Dışarıda çok yalan yanlışlıklar var. Yapanlar olduğu zamanında. Ben paraya tamah etmiyorum. Benim sonuç aldırmak çok önemli. Ben onu seviyorum.
Nuriye Hanım, bu 6 aydan 6 aya gittiğiniz yerler nereler? Nerelere gidiyorsunuz?
Antalya'ya gittik, Mersin'e gittik, ondan sonra Kocaeli'ne gittik. Ben 21 yıldan beri her eğitime katılıyorum ve katılacağım da. Beni engelleyen bir şey yok çok şükür.
Yani Herbalife sayesinde
Sağ Tayland, Bangkok'a gittim, yurt dışına da gittim. Pasaportum var, vizem var. İstediğim zaman çıkabiliyoruz dışarıya.
65 yaşındaki bir bayan olarak 5 yıldızlı otellerde senede 2 defa
Kendi masrafımızla gitsek para getiremeyiz ama toplu bir şekilde tutulduğu için otel çok cüzi bir rakamla dört dörtlük bir hem tatil gibi hem eğitim gibi çalışıp geliyoruz. Herkes katılabilir. Yaşımız 18 olduktan sonra bayan erkek hiç fark etmez. Yaşlı genç. Benim şu anda 78 yaşında üyem bile var. Herkes bizi katılabilir, çalışabilir, öğrenebilir. Öğrenmenin yaşı yok. Ben daha eksiklerim var, çok eksiklerim var ama devam ediyorum. Öğrenmekten asla vazgeçmeyeceğim. Benim için uykuymuş. Yani hiç zamansız bir şeyim olmaz. Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki öğrenmişim. Komşuma da Allah ondan razı olsun. İyi ki tanımışım o komşumu. Gerçekten çok güzel şeyler öğrendim. Hemşireydim.
Huriye Hanım, Herbalife özetleyecek olursak bir network marketing sistemi içerisinde ticari amaç gütmeyen, tavsiye üzerine, yardımlaşma ve paylaşma üzerine temelini atmış ve insanların bu sistemde hem sağlıklarından fayda sağlaması hem de yapmış olduğu tavsiyeler üzerinden de şirketin tavsiye eden kişilere destek sağlayan bir destekleşme ağı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Elbette. Çünkü ben gene kendimden örnek vereceğim. Kimseyi suçlayamam. Bir ilkokul mezunu bir insan 65 yaşında şu anda ben dışarıda iş bulabilir miyim?
Hayır, çok zor.
Mümkün değil. Ne olur? Ya bir gider merdiven silersin. Hani maddi sıkıntı var diyoruz ki hakikaten şu anda Türkiye'miz çok maddi sıkıntı. Şu anda 2000 kişi çalışıyoruz Herbalife'da. %70'i bayan. Daha yeni konuştu müdürümüz. Müdürümüz de bayan şu anda. Hanımefendi teşekkür ederim onun bilgilerinden dolayı. Televizyon ekranı ATV'ye çıktı konuştu kendisi. Herkes inceleyebilir, bakabilir. Ben şu anda iş bulabilir miyim dışarıda? Bana çok gelen oldu burada iş istiyorum diye. Ben teklif ediyorum.
Hayır. Çok zor Huriye Hanım.
Burada uyacaksın arkadaş. Kurallara uyacaksın. Bizim işimiz gerçekten bitmeyen bir üniversite. Eğitime açıksan adım adım her şeyi öğreniyorsun. Ki ben ne telefon kullanması biliyordum. Herkes şahit bunu. Gençler gösteriyorlar. Allah razı olsun. Sponsorum zaten canını okudum. Ablacığım bunu göster, bunu göster diye. Hiçbir zaman benden yüksünmedi. Her zaman gösterir.
Salatamız bitmek üzere herhalde.
Evet.
Son sözlerimizi söyleyelim.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Bir leğen salata yaptık. Arzu eden gelip tadabilir. Biz her şeyi açığız. Ben burada gerçekten çocuk, yani benden ufak olan gençlere evlat gözüyle bakıyorum. Büyüklerimiz de abi, abla, kardeş gibiyiz. Çok şükür bin şükür. Allah utandırmasın. Devam. Benim için burası bir cennet iş yerim.
Sayın izleyicilerimiz, yayınımızın bir sonu daha geldik. Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Paylaşmak kadar güzel bir duygu yoktur. Önemli olan samimi ve gerçekçi bir şekilde, dürüst ve ahlaklı şekilde yaşamak.
Evet.
Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.